Şu anda e, ve Bursa e, Arama Kurtarma Derneği Başkanı Cihat Öz'le birlikte Manavsuyu'daki bu enkazın başından sözü ona bırakıyorum. Erdinç.
Evet Özlem Gürses, İzmir'de çalışmalar devam ediyor. Enkaz arama çalışmaları. Bizim de yanımızda Bursa Arama Kurtarma Derneği Başkanı Cihat Öz var. Ee, öncelikle geçmiş olsun diyelim tüm Türkiye için.
Evet, tüm Türkiye için geçmiş olsun.
Ee, nasıl gidiyor aramalar? Manavkuyu'dayız. Ee, siz sabah saatlerinden itibaren çalışmaları sürdürüyorsunuz. Son durum nedir Manavkuyu'da bu arkamızda gördüğümüz enkaz?
Son durum şu an buradaki enkazda yedi kişi olduğu söyleniyor. Arka tarafta üç kişi bir aile olduğu söyleniyor. Şu an üst kısımdaki çalışmalar şu an durduruldu. Yan ve arka kısımda köpekler arama yapılıyor şu an. Ses alma biliyorsunuz köpeklerin duyusu daha iyi olduğu için şu an köpekler aramalardan tepki bekliyoruz. Ona göre tekrar enkazdaki çalışmalar devam edecek.
Peki e, sabah saatlerinden itibaren kaç kişiyi çıkartabildik bu e, enkazdan?
Şöyle söyleyeyim, canlı mıyız bu arada? Ee, şu an e, enkazdan çıkartılan sayı tam biz şu an geç arkadan geldiğimiz için tam olarak net sayı şu an bilmiyorum çünkü çalışma devam ediyor. Net bir sayı ulaşılmadı. Ee, ama şu an son olarak e, yedi kişinin olduğu bilgisini aldık. Biz de saat on bir itibariyle çalışmalara, gece on bir itibariyle çalışmalara e, dahil olduk. Ve e, kalan yedi kişinin çıkartılması için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Tüm ekipler de burada bunun için çaba gösteriyor.
Peki Sayın Öz, içeriden bir temas kurabildiğiniz biri oldu mu bu kalan yedi kişiden?
Hayır, şu an e, herhangi bir ses duyulmuyor ya da herhangi bir tepki almadık. E, ama arkada e, köpekli arama yapan AFAD ekiplerinden e, şu an köpeklerin tepki verdiği birkaç nokta oldu. Büyük ihtimal birazdan çalışmamızı o bölgede daha ağırlık vereceğiz.
E, arama kurtarma çalışmaları devam ediyordu. Galiba kayıyor zemin. Onun için yeni bir hazırlık yapılıyor. Nasıl olacak bundan sonraki çalışma serüveni?
Evet, tabii ki artçı depremlere göre e, olabilecek artçı depremler ya da e, blok kaldırmanın kaynaklı herhangi bir tehlikeye göre tabii ki çalışma buna göre e, daha güvenli bir şekilde ya da daha farklı bir şekilde sürdürülür.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin dileyelim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet Özlem Gürses, biz Manavkuyu'dayız. Ee, arkamızdaki binada Sayın e, Cihat Öz'ün de söylediği gibi, Bursa Arama Kurtarma Derneği Başkanı'nın da söylediği gibi yedi kişinin olduğu e, söyleniyor. yedi kişinin arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Arka tarafta e, AFAD ekipleri köpekle arama yapıyorlar. Sese tepki vermeleri için ve e, ona göre nokta belirlenip çalışmalar sürdürülecek. Ekipler e, içeride kalan vatandaşlara ulaşabilmek için e, çaba harcıyorlar. Hummalı bir çalışma vardı. E, az önce enkaz üstünde çalışmalar devam ediyordu. E, Şimdi çalışanlar indiler aşağı, arama kurtarma ekipleri, çünkü binada hafif hafif çatırdamalar oldu ve kaymalar e, meydana geldiği için e, ekipler indi, bir hazırlık yaptılar. E, birbirlerine bağlanarak birazdan tekrar çıkacaklar ve arama kurtarma ekiplerinin e, belirttiği noktalarda, e, AFAD ekiplerinin belirttiği noktalarda çalışmalar birazdan tekrar başlayacak. E, kameraman arkadaşım Asil Yıldırım'dan rica edeyim. E, arka tarafta vatandaşlar bekliyor. E, çok fazla kameraya konuşmak istemiyorlar ama az önce e, eşinin içeride olduğunu öğrendiğimiz biriyle konuştuk ve arkadaşlarının içeride olduğunu söyleyen vatandaşlar da burada içeriden gelecek e, olumlu bir haberi bekliyorlar. Enkaz altından çıkacak sağlıklı vatandaşların e, sağlıklı bir şekilde çıkabilmeleri için burada bekleyiş devam ediyor Manavkuyu'da. Dediğimiz gibi az önce de e, İzmir'e ilk girdiğimiz andan itibaren söylemiştim. Parklar neredeyse e, vatandaşlarla dolmuş durumda. Vatandaşlar evlerine giremiyor diye. Az önce de e, sokaklar bir nevi e, otopark gibi olmuştu. Araçların içinde kalıyor İzmirliler. Araçların içinde kalamıyor. Aracı olmayanlar da parklarda sabahlamaya, e, bugünü geçirmeye çalışacaklar. Evlerine giremiyorlar. Bölge tamamen aslında biraz daha şöyle söyleyebiliriz, terk edilmiş gibi diyelim. Işıklar yok. E, sessizlik hakim. Arama kurtarma çalışmalarının e, detaylı bir şekilde yapabil- yapılabilmesi için sessizlik hakim. Vatandaşlar e, enkazlar altından gelecek olumlu haberleri bekliyor. Yakınları e, olumlu haberleri bekliyor. E, az önce bir bina önünden e, bağlantı yapmıştık. Orası da Osman Gazi bölgesiydi. E, İzmir'de olumlu haberler verebilmek için Halk Haber ekibi olarak e, her noktaya bir şekilde ulaşmaya çalışıyoruz. Manavkuyu'dayız. Az önce Cihat Öz de söyledi. yedi kişiden olumlu bir haber bekliyoruz enkaz altından gelecek. E, bu sözlerle söz size bırakalım Özlem Gürses.
Çok teşekkür ediyorum Erdinç Yılmaz ve Asil Yıldırım. Ee, İzmir'de Manavsu Mahallesi'nden canlı olarak bir enkazın başında bize gelişmeleri aktardılar. Ee, Tunç Soyer az önce yaptığımız telefon bağlantısında yüz seksen kişinin halen enkaz altında olduğu bilgisini aktarmıştı. Tabii bunu kesin bilmek imkansız çünkü